Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde kalça kasları, uyluk kasları, bunlardan bahsedeceğiz. Kalça kaslarını kalçanın ön tarafındaki kaslar ve kalçanın arka tarafındaki kaslar olarak anlatacağız. Kalçanın ön tarafındaki kaslar arkadaşlar, bakın burada musculus psoas major var. Musculus psoas major, musculus iliacus'la birleşerek musculus iliopsoas'ı oluşturuyorlar. Musculus iliopsoas inguinal ligamentin altındaki lacuna musculorum'dan geçerek trochanter minör'de sonlanacak. Bu iki kas arkadaşlar uyluğun en kuvvetli fleksörü. Daha sonra arkadaşlar buradaki yapılardan bahsedelim. Arteria iliaca communis'i görüyorsunuz. Arteria iliaca communis daha sonra uç dalları olan arteria iliaca externa'ya ve arteria iliaca interna'ya ayrılıyor. Arteria iliaca interna, arteria glutea superior ve arteria glutea inferior'a ayrılıyor. Daha sonra bakın şu da arteria pudenda interna. Şu ise arteria glutea superior'dan ayrılan şu aşağı doğru inen dal ise arteria obturatoria ismini alıyor arkadaşlar. Buradaki sinirlerden bahsetmek gerekirse plexus sacralis'i görüyorsunuz. Plexus sacralis'i ve nervus obturatorius'u görebiliyoruz arkadaşlar burada. Evet, uyluğun ön bölgesinde, pardon, kalçanın ön bölgesindeki yapıları anlattıktan sonra şimdi kalçanın arka bölgesine geçiyoruz. Kalçanın arka bölgesinde ilk dikkatimizi çeken kasımız musculus gluteus maximus. Musculus gluteus maximus arkadaşlar kalça kabarıklığını veren kas ve bu kas arkadaşlar uyluğun en kuvvetli ekstensörü. Yürümede, merdiven çıkmada primer olarak kullandığımız kastır musculus gluteus maximus. Bunu kaldırdığımızda arkadaşlar uyluğun en kuvvetli abdüktör kası olan musculus gluteus medius'u görüyorsunuz. Musculus gluteus medius uyluğun en kuvvetli abdüktörü arkadaşlar. Bunun hemen altında derininde musculus gluteus minimus var. O da uyluğa abdüksiyon yaptırıyor ama en kuvvetli kasımız musculus gluteus medius abdüktör açısından. Musculus gluteus medius abdüksiyon yaptırmakla birlikte arkadaşlar yürüme esnasında adım attığımız tarafa vücut ağırlık merkezini çekebilen bir kas. O yüzden bu açıdan da önemli bir kas arkadaşlar. Siniri nervus gluteus superior'du hatırlarsanız. Daha sonra arkadaşlar <clears throat> alt tarafa doğru devam ettiğimizde dış rotator kasları görüyoruz. Musculus piriformis'i görüyorsunuz. Musculus piriformis arkadaşlar foramen ischiadicum majus dediğimiz delikten geçerek bu deliği ikiye ayırıyor.
Foramen suprapiriforme ve foramen infrapiriforme olmak üzere ikiye ayırıyor. Bakın burada arteria glutea superior çıkmış foramen suprapiriforme'den ve burada foramen infrapiriforme'den de nervus ischiadicus çıkmış. Daha sonra buradaki kaslara devam edelim. Musculus piriformis'ten sonra musculus gemellus superior, musculus gemellus inferior ve musculus obturatorius internus. Düzeltiyorum. Musculus gemellus superior, musculus obturatorius internus ve musculus gemellus inferior arkadaşlar. Daha sonra altta dörtgen şeklinde bir kasım var ki dış rotator kasların en kuvvetlisi musculus quadratus femoris. Musculus quadratus femoris'i kaldırdığımızda, kesip kaldırdığımızda arkadaşlar musculus obturatorius externus'u da görebileceğiz. Diğer makette bundan da bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi uyluğun kaslarına gelelim. Uyluğun ön tarafındaki kaslar. Uyluğun ön tarafındaki kaslar arkadaşlar, Musculus sartorius'u görüyorsunuz. Musculus sartorius spina iliaca anterior superior'dan başlayıp tibianın medial yüzündeki pes anserinus'ta sonlanıyor ve vücudun en uzun kası hem uyluğa hem bacağa fleksiyon yaptıran bir kas arkadaşlar. Aynı zamanda addüktör kanalının yapısına da sınırlarına da oluşturan bir kas arkadaşlar. Bunu kaldırdığımızda, bakın kaldırıyoruz, çıkarıyoruz. Uyluk ön bölgesindeki kuvvetli büyük bir kası görüyoruz. Uyluğun tamamen ön bölgesini kaplayan dört parça musculus quadriceps femoris. Musculus quadriceps femoris dört parça isminden de anlaşılacağı üzere. En kuvvetli parçası musculus rectus femoris. Daha sonra musculus rectus femoris'i buradan uzaklaştıralım. Musculus rectus femoris spina iliaca anterior inferior'un alt tarafından başlayıp ortak tendon olan nerede sonlanacak arkadaşlar? Tendo musculi quadriceps femoris'te sonlanacak. Bu kas arkadaşlar origosu koksadan başladığı için uyluğa da hareket ettirebilen, uyluğu da hareket ettirebilen bir kas. Şimdi bunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Diğer kalan 3 parça karşımıza çıkıyor zaten. Musculus vastus medialis, musculus vastus lateralis ve ortada musculus vastus intermedius dediğimiz kasımız var arkadaşlar. Bu dört kas, dört parçalı bu kas arkadaşlar bacağın en kuvvetli ekstensör kası. Aynı zamanda uyluğa da fleksiyon yaptırıyor. Bunun rectus femoris parçası. Daha sonra arkadaşlar burada yine damar sinir yapısından bahsedelim.
Bakın şurada arteria iliaca externa geldi. Arteria iliaca externa inguinal ligamentin altında bulunan lacuna vasorum'dan geçti. Ona eşlik eden vena iliaca externa ile birlikte. Artık buradan itibaren isimleri değişti. Arteria femoralis ve vena femoralis ismini aldı. Daha sonra şurada gördüğünüz büyük sinirimiz nervus femoralis. Nervus femoralis'ten ayrılan bakın arteria vena femoralis ile birlikte seyreden nervus saphenus dediğimiz duysal bir sinir. Daha sonra arkadaşlar burada arteria femoralis'ten ayrılan bir dalı görüyoruz. Arteria circumflexa femoris lateralis. Bunun ramus ascendensi, ramus descendensi ne görüyorsunuz? Hemen alt tarafında arteria profunda femoris dediğimiz bir arterimiz daha mevcut. Daha sonra arkadaşlar şu üçlü yapı, yani nervus saphenus, arteria vena femoralisler uyluğun ön iç bölgesinde seyredip nereye girecek? Addüktör kanala girecek. Addüktör kanala girdikten sonra arkadaşlar bu üç yapının ikisi arka tarafta hiatus adductorius'tan çıkıp popliteal arter ve ven ismini alacak. Ama burada nervus saphenus buradaki membrana vasto adductoria'yı delip yüzeye yerleşecek arkadaşlar. Evet, bu şekilde bu bölgenin kas, sinir ve arter venlerinden bahsetmiş olduk. Şimdi iç tarafta addüktör kaslardan bahsedelim. Bakın burada gördüğünüz musculus adductor longus. Adductor longus'un hemen üzerinde musculus pectineus var. Bunlar addüksiyon yaptıracaklar uyluğa arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar musculus gracilis'i görüyorsunuz. Musculus gracilis'i görüyorsunuz. Musculus gracilis'ten sonra arkadaşlar bakın mediale doğru çevirdiğimizde musculus en kuvvetli addüktör kası olan musculus adductor magnus'u görüyorsunuz. Musculus adductor magnus en kuvvetli addüktör kas ve yelpaze şeklinde büyükçe bir kas. Fizyolojik kesiti büyük olan bir kas. Yine burada musculus gracilis'ten bahsetmiştik addüksiyon için, addüktör kaslardan. Bakın bu musculus gracilis de nerede sonlanacak? Pes anserinus'ta sonlanacak arkadaşlar, kaz ayağı dediğimiz bölgede. Uyluğun ön bölgesindeki kasları bitirdikten sonra arka bölgesindeki iskiokrural kaslar veya hamstring kaslar dediğimiz kaslardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Burada musculus biceps femoris dediğimiz bir kasımız var. Bunlar bacağa fleksiyon yaptıracak olan kaslar. Primer fonksiyonu bacağa fleksiyon yaptırmaları. Tabii ki arkadaşlar bunlar koksadan başladıkları için uyluğa da hareket ettirecekler ama primer fonksiyonlarından bahsediyoruz. Musculus biceps femoris. Musculus biceps femoris'in adı üzerinde iki başı var. Caput longum'u ve bunu kaldırdığımızda caput brevesini görüyorsunuz. Caput brevesini görüyorsunuz. Burada arkadan gördüğümüz şu kas, öndeki musculus quadriceps femoris'in vastus lateralis'inin tractus iliotibialis'in altından çıkmış parçası.
Daha sonra arkadaşlar arka tarafta iki tane daha hamstring kasımız var. Musculus semitendinosus ve onu dil gibi sarmış, bakın iki taraflı dil gibi sarmış musculus semimembranosus. Semitendinosus'un da tendonu ne yapacak arkadaşlar? Pes anserinus'ta sonlanacak arkadaşlar. Evet, bunu da çıkarttığımızda arkadaşlar uyluğun lateral bölgesinde bir kası söylemeyi unuttuk. Ondan da bahsedelim. Musculus tensor fasciae lata. Musculus tensor fasciae lata SIAS'tan başlıyor. Yani yine spina iliaca anterior superior'dan başlıyor. Ve tractus iliotibialis'te sonlanıyor arkadaşlar. Ve uyluğa fleksiyon yaptıran bir kas arkadaşlar. Uyluk bölgesinde anlatacağımız kaslarımız da bu kadar. Şimdi uyluğun arka bölgesindeki damar sinir yapılarından bahsedelim. Bakın burada nervus ischiadicus ne yapıyordu? Aşağı doğru iniyordu uyluğun arka tarafında. Gördüğünüz şu arterler perforan arterler, delici arterler arkadaşlar. Nervus ischiadicus ya fossa poplitea'da veya arkadaşlar onun üst tarafında uç dalları olan nervus fibularis communis veya nervus peroneus communis ve nervus tibialis dallarına ayrılıyor. Artık şurada gördüğünüz geçit hiatus adductorius. Biraz önce adduktor kanala giren arteria vena femoralisler buradan çıktıktan itibaren ne ismini alacaklar arkadaşlar? Arteria vena poplitea ismini alacaklar ve aşağı doğru seyredecekler. Arteria poplitea'dan diz eklemine doğru giden arteria superior lateralis ve medialis genu dediğimiz arterler mevcut burada. Evet, uyluk ve kalça bölgesinde bu makette anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir diğer maketten yine kalça bölgesini göreceğiz arkadaşlar. Evet, kalçanın arka tarafında arkadaşlar musculus gluteus maximus'u kesip çıkarılmış burada. Hemen altında musculus gluteus medius'u görüyoruz. Daha sonra arkadaşlar dış rotator kaslar musculus piriformis, gemellus superior, obturatorius internus, gemellus inferior ve burada diğer maketten farklı olarak arkadaşlar bakın şurada quadratus femoris kesilmiş. Kesilmiş. Altından musculus obturatorius externus'u görüyorum ben. Musculus obturatorius externus'u görüyorum. Hemen altında arkadaşlar bakın şu kas musculus adductor minimus. Daha sonra musculus adductor magnus'u görüyoruz arkadaşlar. Yine bu tarafta semitendinosus ve semimembranosus, biceps femoris bunlar zaten mevcut. Buradaki yapılardan, damar sinir yapılarından bahsedecek olursak Musculus piriformis foramen ischiadicum majus'tan geçtikten sonra foramen suprapiriforme ve foramen infrapiriforme olmak üzere iki deliğe ayırıyor demiştik. Foramen suprapiriforme'den arteria glutea superior çıkıyor ve nervus gluteus superior çıkıyor arkadaşlar. Bakın nervus gluteus superior neyi innerve edecekti? Musculus gluteus medius'u innerve edecekti arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar foramen infrapiriforme'den nervus gluteus inferior çıkmış. Bakın şu arteria glutea inferior ve alta doğru inen dal ise arteria pudenda interna arkadaşlar. Ona eşlik eden nervus pudendus dediğimiz sinirimiz mevcut. Yine foramen infrapiriforme'den çıkan siyatik sinir nervus ischiadicus ve onun yanında ona eşlik eden nervus cutaneus femoris posterior dediğimiz saf duyu olan bir sinirimiz mevcut arkadaşlar. Evet. Ön tarafında ise arkadaşlar musculus adductor longus'u görüyorsunuz. Musculus pectineus'u görüyorsunuz. Yine burada musculus iliopsoas'ı görüyorsunuz. Musculus psoas major ve musculus iliacus'u. Nervus femoralis'i görüyorsunuz arkadaşlar. Nervus genitofemoralis'i görüyorsunuz. İşte ramus genitalis, ramus femoralis dediğimiz dallarını görüyorsunuz. Burada da anlatabileceğimiz yapılar bu makette bunlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.